Evet, değerli piston takipçileri, aracımızda gezeleme var, bir de ses var, arkalarda sorun var. Ne yapıyoruz? Bu araçların denge kolları var. Böyle gördüğünüz gibi yakinen. Evet, şunu bakıyoruz. Bu denge kolunda en ufak boşluk yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi aynı zamanda üst katta denge kollarımız var. Evet, bakın hiçbir boşluk yok. Gayet güzel. Peki bu aracın arızası nerede? Bunu bulalım. Bulacağız. Şikayet var. Aracın sahibi de meraklı, arkamda bekliyor. Ne yapacak diye. Evet, şimdi şuna bakıyoruz. Bakın. Evet, bulduk. Şunu yakından alalım. Şu burcunu oynamasını. Evet, bu arabayı gezdiriyor değerli izleyenler. Dengeyi bozuyor. Zaten bunun ismi denge. Gördüğünüz gibi bu kolun buraya yenisini takacağız. Şu burçlar zamanla yırtılıyor gördüğünüz gibi. Evet, bunda oynama var mı? Yok. Bunlar yeni. Ne yapıyoruz? Arka denge kolunu aynı zamanda bunda da ben daha önce baktım bunlar ama size görsele bilgilendirmek için biraz da bunda var. Evet, bunda da var. Bakın şöyle yakından. Evet. Burada iki adet denge kolunu müşterimiz almış. Ne yapıyoruz? Bunları montajlıyoruz. Arabada sorunu gideriyoruz. Piston sizi bilgilendirdi.